Herkese selamlar, saygılar. İzdemir Enerji hissemizde sizlerle beraberiz. Yasal uyarımızı okuduğunuzu ve kabul ettiğinizi varsayarak videoma başlamak istiyorum. Özet olarak bu videoda yer alan fikirler ve görüşler yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Dikkatlice okuyun ve anlayın. İzdemir Enerji'nin grafiğine tekrardan bakalım arkadaşlar. Bugün de BIST'in de düşmesiyle beraber arkadaşlar, yani ekstra kapanış yapmasıyla beraber seans sonuna doğru gelen biraz daha hafiften 46 seviyeleri görmüş olduk. %4.88 bir azalış yani var arkadaşlar. Bunun ne kadar devam edeceğini söylemek pek zor arkadaşlar ama kırmamız gereken önemli, ben size direnç noktalarından bahsedeyim. 52.35 önemli bir direncimiz arkadaşlar. Ben birçok halka arzın hani bu şekilde olduğunu görüyorum. Ve arkadaşlar mesela size bir örnek halka arz göstermek istiyorum. Tabi aynı sektörde değil fakat Paseo hissesi mesela şurada gördüğünüz gibi ilk halka arz olduğu 14 Haziran'a geleceğim arkadaşlar. Çok az bir tavan serisine yapmış ve ondan sonra da yataya bağlamış gibi bir izlenim var. Yaklaşık 39 31 aralığı, sonra tekrar 39'a çıkmış ve 34 aralığına kadar böyle yatay seyretmiş. Bu nereye kadar sürmüş? 52'ye kadar, 18 Temmuz yaklaşık bir ayda 52'ye gelebilmiş 25'ten. Yani yaklaşık %100'ünü bir ayda yapmış. Ve görüyorsunuz arkadaşlar yavaş yavaş tırmanan bir şey var. Yani İzdemir Enerji tamam, yaklaşık bir ay oldu muhtemelen ama aynı dönemden geçmiyoruz. Hani aynı dönemden geçsek eyvallah diyeceğim ama İzdemir Enerji bu arada tekrar açmaya çalışalım. Buradaymış grafik. Aynı yoldan geçmiyoruz. Tabii İzdemir Enerji biraz daha fazla verdiği için tavan serisi. Aynı yoldan geçmiyoruz ama elbet halka arzlarında bir gün böyle toparlayıp bu yatay serisini veya satış serisini arkadaşlar bir gün tekrar yukarılara gideceğini görebiliriz. Umut vaat etmek gibi olmasın ama bunlar sadece zamanla belirlenir arkadaşlar. Şu an hiçbir şey garanti değil. Çünkü BIST hala olumsuz çabalarına devam ediyor. 7600-7700 seviyelerine aşağı doğru kırılmalara devam ediyor arkadaşlar. Ben dikkat edin derim. Şimdilik bekleyiş devam ediyor. Bu şekilde yatırım tavsiyesi olarak algılamayın ama İzdemir Enerji bakalım. Çünkü alternatif enerji üretimi yöneliminde arkadaşlar. Ben dediğim gibi ilerleyen ayları da bekleyebiliriz. Bilmiyorum, veya ilerleyen haftaları da bekleyebiliriz. Hemen böyle üzülüp bu hisseyi bir kenara atmayın derim ben şahsen. Dediğim gibi bu şekilde. Yani tabii şurası uzun sürmüş. Yaklaşık 20 Eylül'e geldik. 6 Eylül'den 6 Eylül'den 20 Eylül'e kadar 15 günlük bir süre var. 15 gündür yatırımcısını pek sevindiremiyor İzdemir Enerji. Ama ilerleyen günleri bekleyelim ve şu önemli kırılması gereken noktalardan da bahsettim arkadaşlar. Şu şekilde 52 noktası önemli bir direnç noktamız. Neyse, bu şekildeydi. Yatırım tavsiyesi olarak algılamayı ben şahsen her şeyi zamana bırakın diyorum. Bu şekilde videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.